Emekli maaşı kiraya yetmiyor. Faturaları ödeyemiyoruz. Mutfaklarda yangın var, geçinemiyoruz. Ömrünün neredeyse yarısını çalışarak geçirdiği halde emekli olduktan sonra bile çalışmak zorunda bırakılan milyonlarca emekli yoksulluğa ve sefalete mahkum edilmiştir. Avrupa'da yaşayan emekliler emekli aylıkları ile dünya turuna çıkarken Türkiye'de ise doğduğu ve göç ettiği kasabasına, köyüne dahi gidemeyen, tüketici kredisi ve kredi kartı kullanarak günlük yaşamlarını sürdürmek zorunda bırakılan emeklilerin büyük bölümü bankalara borçlu durumda olup önemli bir bölümü ise borçlarını ödeyemediğinden icralık duruma mahkum edilmişlerdir. Ayrımsız tüm emekli yurttaşlar için insanca ve onurlu bir yaşam, huzurlu ve güvenli yarınlar, çocuklarımız ve torunlarımız için sosyal güvenceli bir gelecek istiyoruz. 1995 yılında başlattığımız toplu sözleşmeli sendika mücadelemiz bugüne dek olduğu gibi bundan sonra da kazanıncaya kadar devam edecektir.